Gece evet yayın yapacağız. Yayın diyorum. Oyun oynayacağız işte. Roblox'a giriyoruz. Tabii de Roblox oynayacağız. Vallahi arkadaşlar kalktım geldim. Diyeceğim ki ben takipçilerimi yalnız bırakmayayım, oynayayım. Arkadaşlar bu arada hem bir de yanımda bilgisayar var. Bilgisayardan da kanala bakın. Neyse arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne oynayalım? Grow a Garden bir gece patlaması yapalım mı? Bir burun çal diyorlar. Bence Grow a Garden yani bir burun çal daha iyi. Bir burun çala girelim. Ne diyor yeni beyinler? En son bu arada bu yeni beyinler etkinliği yoktu. En son yönetici savaşı etkinliği vardı. Ses geldi, bir şey yok. Bu arada giriyoruz. Umarım bu videodan sizlerden yüksek bir beğeni, like sayısı alabilirim. Girdik şimdi. Evet de kafa gitti. Kafa yok, bir şey yok. Bir şey oldu lan. Kafam yok. Yok arkadaşlar, cidden kafam yok. Siyah diyeceksiniz. Kafasız oynuyor <laughs> bir şey. Oo. Frigo Camelo geldi de param yok. Normalde arkadaşlar benim çok param vardı. Her şeyimi çaldılar. Arkadaşlar sanırım biraz telefonda bir sıkıntılar oldu. Ben bir çıkayım. Başka oyuna girelim tamam. Belki oyunda var.
Şöyle hem gömlek hem ceket gibi bir ürünümüz var. Benzi bildiğin tişörtümüz Buraya jeanimiz var ve çok beklenilen siyah eteğimiz var. Yine çok güzel bir
Şimdi durun.
Jean'i var.
Ormanda 99 gece oynayalım ama yok ya. Çok sıkıcı olur. Ya sıkıcı olmaz da şimdi yani.
Hem leopar hem de
Sigma Sigma. Lucky Block
sevilen modellerden
şey oynayalım, troll oyunu.
biliyorsunuz ki bu modelde
Oynayalım mı? Oynayalım bence.
Bakın şöyle bir velvet marka, şahane bir kalıp.
Arkadan sesler geliyor biliyorum ama o sesler bizi ilgilendirmez.
Arkadan da
Evet, burada kafam çalışıyor. Grow a Garden yönetici şey oldum. Bu ne? Arkadaşlar oyundan çıktım.
Bir narsist.
Çünkü dedi ki sesinizi duymayabiliriz. Siz benim sesimi duymamak ister misiniz? İstemezsiniz yüzden hemen oyundan çıktım. Arkadaşlar bence biz boşuna uğraşıyoruz. Bence Roblox videosu çekmeye de biliriz. Çekmeyelim mi? Tamam, çekmeyelim arkadaşlar. Yarın bunun kutlama videosu gelecek.
Şu anda hiçbir şey çalmıyorum.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Google asistanım bana bir şeyler diyor. Onu dinlemeyin siz. Boş verin onu. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Bence ne yapalım? Can Demir canlı yayına gir. Aa, canlı yayın bitmişti doğru. En son gittiğimizde bitmişti. Arkadaşlar YouTube videosu çekelim. Ne diyor hala, ne diyor? Vay, şunlara bak. Arkadaşlar bakın 30.000 aboneye ulaştık. Sizleri tebrik ediyorum. Burada yeni abonemiz eklenmiş. Bunlar da zaten abone olan kişiler. Kanalımız bu arada bayağı büyüyor. Bunun kutlamasını diğer iki videoda yapacağım.
30 Ağustos Zafer Bayramı. Anne, bugün Zafer Bayramı mı?
Evet.
Aa doğru bugün. Arkadaşlar bugün Zafer Bayramı. Size bir şeyler açayım mı? Ama biz kendi içeriğimizi yapmaya çalışıyoruz. Bir şeyler göstermeyeyim. Bence Brawl Stars'ı hiç göstermedim. Bugün Brawl Stars videosu çekelim. Ne diyorsunuz? Bence olur dediğinizi duyar gibiyim. %100 yarışma bitti diyor. Hayır ya. Daha ikinciyi açmıştım. Üçüncüyü açamadım. Sekizinci arkadaşlar bana söylemeyin. Oo, 7 şeytan hediyesi. Bakıyoruz 10 100 mücevher geldi. Lan bu iki tane. Ben de sandım ki. Arkadaşlar şeytan hediyesi açayım. Durun. Buraya kadar izleyenler yorumlara bir yazsın ve like ve abone olsun. İzleyenlerin şansına. Bum. Ya 106 ya. Bu da abone olan like atan kişilere izleyenlere. Bu da yeni abone olan ve eski abonelerim için ya, eski abonelerim hala bana abone, neyse açıyorum. Hazır mısınız? Böyle yaptım çünkü oyun sinir atmak için. Acaba şeytan kafasından çıkması. Ya bu ne ya? Lan seri bozuldu. Arkadaşlar serim bozuldu. Verdim lan. Serimi bozmak istemiyorum. Arkadaşlar 11 günlük serim var. Siz kaç günlük yaptınız yorumlara yazın. 2000 kupayım arkadaşlar çünkü çok iyi değilim yani. Mükemmel değilsin. Ne diyor götten? Ne diyor? Knockout Brown K. Brown K daha iyidir bence. O zaman bir yeni yarışmaya girelim mi?
Şundan birinciyim, neden? Kaplumbağa dedim. Arkadaşlar hiç yenilmemem gerekiyor. Bir nefes alalım ve oyna. Anne bilgisayarı kapatıyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz videoya. Şarjı da fullmüş ha. Şarj. Lan Dynamite Allah. Lan beni oh, öldürdüm, tamam sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Öldüm ama bir şey olmaz. Yalnız abi çok iyi değiliz. Şöyle bak. Ya of arkadaşlar. Çok kötü bir takımda başladım. Dynamite'ı attım. Oy bir tane öldürdüm ha Edgar. Hızlı başladılar. Biz de biraz önde başladık. Hemen alıyorum ben bu topu. Alamıyorum. Eyvah Frank var. Frank var, Frank var, Frank. Geriye çekil, geriye çekil. Tamam. İleriye git, ileriye git. Arkadaşlar ya çok kötü öldüm. Tamam ben de buradayım. Dynamite. Tamam. Nasıl ya? Arkadaşlar bak bunu kazanmamız lazım. İlk de kaybedersek rezil olurum. Of ya Mortis'i var adamın ne güzel. Benim de Mortis'im var ama kostüm adamın ne güzel kostümü var. Abi ya böyle abi olur işte. Arkadaşlar buradan lan bizim savaş şeyimiz. Yani daha iyi yani. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bence biz bunda yanlış yaptık. Bizim seçeceğimiz karakter Pam değil tabii ki. Pam'ı niye seçiyoruz? Colt olabilir.
Check out my gun.
Aslında arkadaşlar 8 bit seçecektim de 8 bitin şey çok yavaş koşuyor. Yani Colt daha iyidir diyebilirim. En azından hızlı koşuyor. Yani bu bizim kötüye mal olur 8 bit, anlıyor musunuz? Siz anladınız işte ne demek istediğimi. Of, Edgar var ya.
Watch out, here I come.
Ben önüme gelene vuracağım. Of arkadaşlar.
For you all.
Ya of, bir engelleyin, bir şey yapın. Arkadaşlar şimdi geri başladık. Yani ne zaman abi çok rahat attı. Bu nasıl bir rahatlık? Saldırın saldırın. Ama herkesi öldürüyorlar. Başka bir şey oynayalım. Yoksa arkadaşlar bir biletimiz kalacak. Bir biletle ben oynamak
Brawn and
ister miydiniz? İstemezdiniz diyecek. Lan 13. yere düşmüşüm. Ben kaç tane? 8 aldım. Ya bir kazanmam lazım. Bu nasıl savaşçı? O zaman bizim savaşçımız Edgar.
YOLO! Woo!
Edgar hadi. Edgar tamam. Edgar'ı oynuyorum. İnşallah Edgar iyidir ya. Yani Edgar böyle bir yerde iyidir. Max'ı açıyorum arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar videonun burada sonuna geliyoruz galiba. Part 2'sini çekmek için kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.